Bizleri yoktan var eden, varlığından haberdar eden, aşkı ile kalbimizi bir karar eden Rabbül Alemine hamdü senalar olsun. Salatu selam, tahiyyetül ikram, her türlü ihtiram, Hazreti Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme, ehli beytine, ashabına, etbaına, ona tabi olanlara ve tüm şehitlerimiz olsun. Çok değerli hazurun, hürmetli hocalarım ve kıymetli peygamber aşıkları, peygamber dostları. Ben de ilk növbede hamınızı en kalbi duygularımla selamlıyorum. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi üzerinize olsun. Bir mütefekkir öyle der, ömür güzel mekanlarda, güzel insanlarla, güzel anlarla geçirilen zaman dilimidir. Gerçekten ömrümüzün en kıymetli anlarını yaşıyoruz şu anda. Peygamber Efendimiz'i yad ediyoruz. Kur'an-ı Kerim tilavetleriyle, salavatlarla, onu gönlümüze nakşeden güzel sohbetlerle. Demek ki bizler geçmiş ecdatlarımızın hayır dualarını almışız, ana atalarımızın, valideynlerimizin dualarını almışız ki böyle güzel bir meclisteyiz. Hiç şüphesiz bu coğrafya mukaddes bir coğrafya. Bu coğrafya Kur'an ve sünnet imbiğinden süzülen, faziletler medeniyetiyle işa, if, e, ihya olan ve şehitlerimizin kanlarıyla mecz olan mübarek bir topraktır. Ve bu topraktan tüm Türk İslam dünyasından sayısız hak dostları ve hak aşıkları, peygamber sevdalıları yetişmiştir. İşte biraz önce Nurlan Bey kardeşimiz Fuzuli'den başladı, Nesimi'den, Hoca Ahmet Yesevi'den, Yunus Emre'den, Şems-i Tebrizi'den binlerce sayabilirsiniz. Ve yine çağımızda da, günümüzde de elhamdülillah bu peygamber aşıkları farklı versiyonlarla devam ediyorlar. Yani sohbetin umumu merkezini oluşturan sünnetsiz proje bu topraklarda tutmaz. Tutmayacaktır ama tek şartı var. Bu kalbi kıvamın gelecek nesillerimize aktarılması. Bu peygambersiz İslam veya sünnetsiz İslam, global küresel güçlerin, oryantalistlerin İslam'ı yok etme projesidir. Ona göre de bu aşkı, bu sevdayı, bu peygamber muhabbetini evlerimize taşımalıyız. Hanelerimize taşımalıyız. Evlatlarımızın gönlüne nakşetmeliyiz. Mutlaka her Mevlid-i Nebevi haftasında bir Peygamber Efendimizin siyeri anlatan bir kitap alıp evimizin, hanemizin e, derecesine göre mutlaka evlatlarımızdan paylaşmalıyız.
Ben de bir neçe kitap okumuştum uşaklığımda. İlk olaraktan Peygamber Efendimizin siyeri olan birçok dostumuz biliyorlar. Çöle inen Nur'u okumuştum. İki gecede yaklaşık dört yüz sayfalık bir kitap. Hepinizin yakından tanıdığı Necip Fazıl Kısakürek'in kaleme aldığı bir kitap. Müjdecim, kurtarıcım, peygamberim, sana uymayan ölçü hayat olsa teperim diyor. Ve yine bugün birçok e, eser var. Peygamber Efendimiz'de Azerbaycan dilinde de sayısız eserler var. Mutlaka paylaşmalıyız. Geçtiğimiz yılda okuduğum, yeni çıkan Türkiye'de e, sayılı edebiyatçılardan İskender Pala'nın Bülbül'ün kırk Şarkısı, Peygamberimiz isimli bir siyer kitabını okumuştum. Oradan bir anekdotla sözlerimi tamamlay- tamamlayacağım. Onun başında şöyle bir anekdot anlatılır. Malum Yusuf Aleyhisselam'ın hayatı, kuyuya atılması, oradan çok cüz'i bir fiyatla satılması, e, arkasından köle olarak daha büyük bir tenderde, ihalede, yani köle pazarında satılması hikayesi var. Bu hikayenin aynısını Peygamber Efendimiz de yaşıyor. Sokakta giderken çocuklar etrafını çeviriyorlar. Halka halinde, e, şarkılar eşliğinde seni esir aldık, bizden nasıl kurtulacaksın diyorlar. Karşılığında anlaşıyorlar. Peygamber Efendimiz bir avuç hurmaya kendini azat ettiriyor çocuklara. Çocuklar da onu azat ediyorlar. Peygamber Efendimiz de diyor ki kardeşim, kardeşim Yusuf gibi çok ucuz bir kıymete gittim diyor. Yusuf Aleyhisselam köle pazarında satışa çıkınca tabii tüm büyükler, vezirler, ağalar geliyorlar tendirde. Herkes ihaleye girmeye çalışıyor. O arada da bir tane hala geliyor, nene. Diyor ki ben de bir tendere katılacağım bu ihaleye. Oradan görevliler, can güdücüler, muhafızlar itiyorlar. Ya sen nesin ki, neyinle katılacaksın? O da bir tane halat getiriyor, ip, sap. Ortaya atıyor, diyor evladım bunda dokuz yüz doksan dokuz ilmek var, düğüm var. Ben bir her ilmeği aşkla, muhabbetle, sevdayla attım bunun. Yani ben de belki bunu alamam bu kendirle, iple ama ben de bu büyük pazarlıkta, bu büyük davada benim de tarafım belli olsun, benim de bu işi istediğim belli olsun diye ipi ortaya atıyor. Şimdi burada da dostlar, yani peygamber sevdasıyla ilgili elhamdülillah bizim İrfan jurnalimiz, değerli İpek Yolu Neşriyat'ın yetkilileri, değerli rehberleri, fondumuzun değerli arkadaşları, her türlü alanda değerli hocalarımız, değerli siz dostlarımız bir peygamber aşkıyla bir ilmik atarak geldik buraya. Rabbim bu ilmikleri çoğaltsın inşallah. Peygamber Efendimizin ahirette bize sahip çıkacağı bir sevdaya dönüşsün.
Ben tekrar sözlerimi toparlarken değerli dostlarımızın, natıklarımızın hepsi ifade etti. yirmi yedi Sentebir yarın çok önemli bir gün. Şah- şehitlerimizi yad etme günümüz. Ya şehitlerimizin mayası Peygamber Efendimizin sevdası vardır. Onun için de bizim bayraklarımızda hilal, e, Rabbimizi, Allah kelimesini, yıldız da Peygamber Efendimiz'i remzeder. Elhamdülillah kadim topraklarımıza, rehberlerimizin de dirayetiyle, birlikteliğiyle o bayraklarımızı oraya diktiler. Bu vesileyle şehit olan kardeşlerimizi tekrar yad etmeliyiz. Bu salonlarda böyle huzurla program yapmamıza vesile olan onlar. Onların da ruhunu burada saygıyla, tazimle yad ediyoruz. Rabbim mekanlarını cennet eylesin, ruhlarını şad eylesin. Peygamber Efendimiz e, şehad, e, şehadetle ilgili birçok e, hadisi var mutlaka. Yani her insan öldüğünde toprağa tapşırılır, toprağa verilir. Ama şehitler Peygamber Efendimiz'e tapşırılır. Ey şehit oğlu şehit, istemem benden makber, sana ağuşunu açmış duruyor peygamber. Yani pe- şehitleri karşılayan Peygamber Efendimiz'in kucağıdır, ağuşudur. Rabbim inşallah onların şefaatinizi de bize nail eylesin. Tekrar tüm hocalarımıza, değerli protokol üyelerimize, Ceyhun Müellime, Fuat Müellime, değerli müşavirime, değerli kıymetli hocama kıraatından dolayı ve tüm siz peygamber dostlarına en kalbi selamlarımı iletiyorum. Bir peygamber aşığı ulaşamıyor Medine'ye ee, ve o çölde öyle söylüyor, açıyor sabah pencereyi. Ey badı sabah, eğer yolun uğrarsa semti harameyne, selamımı arz eyle Resulü Sekaleyne diyor. Biz de hep beraber bu mütevazi salondan inşallah e, sabah rüzgarına, sabah rüzgarıyla, külehiyle Peygamber Efendimiz'e selam, muhabbet ve sevdamızı yolluyoruz. Allah razı olsun. Sağ olun, var olun efendim.